Koskoca topraklarda üretemiyoruz, dışarıdan ithal ediyoruz.
altı lira seksen kuruşa mazot alıyorduk. iki liraya gübre alıyorduk. Bu sene mazot ortalama otuz lira. Gübremiz on yedi lira. yüz on liraya yem alıyorduk biz geçen sene. kırk sekiz liraya kargas kesim yaptırıyorduk. üç yüz yirmi liraya yem alıyoruz. seksen beş liraya kargas kesim yaptırıyoruz.
Hesap bu işte. Hesap bu.
Nasıl çıkabileceğiz, nasıl yapacağız bilmiyoruz.
Ama işte bu, bu dolar kuru artınca bütün hesabı kitabı dağıttı yani.
Ama işte e,
Mesela bak bak biçer döver euroyla, değil mi? Traktör euroyla.
ama orada da şeyin,
Benzin, benzin, mazot dolarla. Gübre dolarla.
ama ürettiğin ürünün değerini dengelesek başkanım, en azından bizler de o ekonomik şeylerde ezilmesek sürdürülebilirliği devam ettirebilsek.
Hükümet, hükümet işte ama ne oluyor? Ondan sonra ekmek yiyen vatandaşın maaşı dolarla artmadığı için bu sefer oradan tıkanıyor sistem.
Evet. Evet, aynen o şekilde. Ama biz üretebilmemiz için de bizim ürettiğimizin de bir takım değerlerin olması lazım başkanım.
Ya bilmiyorlar ya. Şu anda tamamen bilmeyenlerin elinde. Koskoca ekonomi bilmeyenlerin elinde.
Evet.
Koskoca topraklarda üretemiyoruz, dışarıdan ithal ediyoruz.
altı lira seksen kuruşa mazot alıyorduk. iki liraya gübre alıyorduk. Bu sene mazot ortalama otuz lira. Gübremiz on yedi lira. yüz on liraya yem alıyorduk biz geçen sene. kırk sekiz liraya kargas kesim yaptırıyorduk. üç yüz yirmi liraya yem alıyoruz. seksen beş liraya kargas kesim yaptırıyoruz.
Hesap bu işte. Hesap bu.
Nasıl çıkabileceğiz, nasıl yapacağız bilmiyoruz.
Ama işte bu, bu dolar kuru artınca bütün hesabı kitabı dağıttı yani.
Ama işte e,
Mesela bak bak biçer döver euroyla, değil mi? Traktör euroyla.
ama orada da şeyin,
Benzin, benzin, mazot dolarla. Gübre dolarla.
ama ürettiğin ürünün değerini dengelesek başkanım, en azından bizler de o ekonomik şeylerde ezilmesek sürdürülebilirliği devam ettirebilsek.
Hükümet, hükümet işte ama ne oluyor? Ondan sonra ekmek yiyen vatandaşın maaşı dolarla artmadığı için bu sefer oradan tıkanıyor sistem.
Evet. Evet, aynen o şekilde. Ama biz üretebilmemiz için de bizim ürettiğimizin de bir takım değerlerin olması lazım başkanım.
Ya bilmiyorlar ya. Şu anda tamamen bilmeyenlerin elinde. Koskoca ekonomi bilmeyenlerin elinde.
Evet.